Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, sizlere bugün kabine toplantısı olacağının haberini dün vermiştim bildiğiniz gibi. Ve kabine toplantısı gerçekleşti. Kabine toplantısı bitiminde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısında alınan kararlarla ilgili açıklama yaptı arkadaşlar. Ve bu açıklamalarda sizlerle ilgili, sizlere ilgilendiren hangi kararlar alındı? Bu videoyu bu amaçla çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar, bildiğiniz gibi okullarımız yüz yüze eğitime altı Eylül tarihi itibariyle açılmıştı ve yeni bir tedbir alınmamıştı. Yüz yüze eğitime devam ediyorduk. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yapmış olduğu açıklamada sürekli yeni varyantların ortaya çıktığını ve kontrolü elden bırakmamalıyız, elden bırakmamamız gerektiğini vurguladı arkadaşlar. Özellikle üniversite öğrencilerimizden ve tüm halkımızdan sosyal ortamlarda dikkat ed- et- edilmesi gerektiğini vurguladı. Yani bugün direkt yüz yüze eğitimle ilgili veya okullarımızla ilgili bir karar açıklamadı kabine toplantısı sonucunda Cumhurbaşkanımız arkadaşlar. Fakat bugün gün içerisinde önemli bir açıklama yapmıştı. Yüz yüze eğitim sorunsuz devam ediyor ve yüz yüze eğitimle ilgili her türlü tedbir alındı, alınıyor diye bir açıklama yapmıştı arkadaşlar. Evet, bu kabine toplantısı sonucunda yüz yüze eğitimle ilgili okullarımızla ilgili yeni bir karar çıkmadı. Ve şu an için yeni bir kabine toplantısına kadar yüz yüze eğitim devam edecek. Okullarımız açık kalmaya devam edecek arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi eğer okullarımızla ilgili bir karar alınmış olsaydı bu kabine toplantısı açıklanmış olurdu. Biz Dalgalı Gündem kanalı olarak eğitim hayatımıza dair, okullarımıza uzaktan eğitim, online eğitime dair her haberi, her bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olduğunuzda her yeni bilgiye ulaşabileceksiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.